Değerli arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda kısaca Bitcoin'in analizinden bahsedeceğiz. Ayrıca hem Akita Coin'in hem de Kishu Coin'in teknik analizine bakacağız. E, bu arada geçtiğimiz bir hafta boyunca kanalımızda iki tane canlı yayın videosu yayınladık. E, bu videolardan bir tanesi e, AVAX, Bitcoin ve Holo ile ilgiliydi. AVAX, Bitcoin ve Holo'nun e, teknik analizini Bitcoin'den zaten bahsedeceğim ama özellikle e, AVAX ve Holo'nun teknik analizini merak edenler varsa e, bu canlı yayını izleyebilir. E, yine Shiba Coin takipçileri varsa şey, Shiba Coin ile ilgili teknik analiz isteyenler varsa da e, buradaki videoyu izleyebilir. E, videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız bu arada çok sevinirim. E, arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce de e, bu videonun da sponsoru olan e, FishFM'in e, N F T'lerinden bahsetmek istiyorum. E, FishFM'in halihazırda şu an bir web sitesi var e, ve web sitesinde e, FishFM'in N F T'lerini görebilirsiniz. E, şuradan Connect Wallet diyerek e, siz MetaMask cüzdanınızı ya da Wallet Connect cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. E, aynı zamanda FishFM'i Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter'da şu an e, halihazırda yaklaşık yetmiş bir bin takipçileri var. E, FishFM'in yaptığı etkinlikleri Twitter sayfasından takip edebilirsiniz. E, aynı zamanda FishFM'in OpenSea'de e, bir koleksiyonu var arkadaşlar. E, OpenSea'deki koleksiyonunu da görmek için şuraya tıklayabilirsiniz. E, OpenSea'ya geldiğinizde e, FishFM'in şu an N F T'lerinin e, floor fiyatı sıfır nokta yirmi üç Ethereum. E, yani sıfır nokta yirmi üç Ethereum'dan e, en az işlem görüyor, satılıyor arkadaşlar. E, bazı N F T'lerin ciddi anlamda yükseldiğini ve milyon dolarlara satılan N F T'ler olduğunu biliyorsunuz. E, bu nedenle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte sevdiğiniz, beğendiğiniz N F T'lere ve FishFM'in N F T'lerine yatırım yapabilirsiniz. E, dilerseniz hemen analizimize geçelim. E, Bitcoin'in analizine geldiğimizde Bitcoin'de hatırlarsanız bizim ikili tepe formasyonumuz vardı. E, bu ikili tepe formasyonumuz bizi şuradaki desteğe kadar getirebilir demiştim. Desteğe kadar tam getirmedi ama desteğin yakınından döndü arkadaşlar. Burada bizim kırk bir bin iki yüz yetmiş dört desteğimiz vardı. E, bu desteğimizden değil de kırk bir bin beş yüzden döndü Bitcoin. Ancak yine de bu formasyonumuz gerçekleşti. E, peki bu saatten sonra Bitcoin'in yönü ne tarafa? E, bunu merak edenler varsa öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, burada kırk üç bin sıfır elli ikinin üzerinde biz e, yeşil mumlar şu an dört saatlikte yakmış durumdayız. E, buranın aşağısına kırmadığı sürece e, yönümüz bizim yukarıdır. Şu an önünde kırk altı bin sekiz yüz dört direnci var. Bu kırk altı bin sekiz yüz dört direncinden sonra e, önünde kırk dokuz bin beş yüz kırk yedi olduğunu söyleyebilirim. E, burada şuradaki yüzde sekizlik bir yükselişini yaptıktan sonra eğer şuradaki kırk altı bin sekiz yüz dördün üzerinde e, yeşil mumlar yakabilirse e, bizim yönümüz artık kırk dokuz bin beş yüz kırk yedidir. Buranın üzerinde de yeşil mumlar yakarsa e, daha yukarıları konuşabiliriz. Ancak buraya geldikten sonra e, yine bir tepki satışı olup e, tekrar fiyat bir miktar geri çekilip kırk altı bin sekiz yüz elliye e, fiyat geri çekilebilir. E, bunu da söyleyelim. Bitcoin üzerinde çok durmadan e, hemen Akita ve Kishu'nun e, dilerseniz teknik analizine devam edelim. E, öncelikle teknik analize geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. E, bu bol sıfırlı piyasada birçok coin var. E, bu coinlerden e, en babası biliyorsunuz Shiba Coin. E, Shiba Coin ile ilgili biz zaten kanalımızda e, teknik analiz videosu yapıyoruz. Bu TradingView'de olduğu için teknik analiz videosu Shiba'da yapabiliyoruz. E, aynı şekilde Akita'nın ve Kishu'nun da e, TradingView'de grafiği var arkadaşlar. Grafiği olduğu için teknik analiz videosunu rahatça yapabiliyoruz. Ancak sıfırlı coinlerden işte Safe Mars var, işte Safe Moon, e, Ascoin var, Catecoin var. E, daha birçok şu an aklıma gelmeyen e, coin var arkadaşlar. E, işte hatta Kishu'dan sonra e, Koşu falan çıktı. E, ondan sonra Saitama falan var. E, bunların grafikleri TradingView'de olmadığı için e, ayrıntılı olarak teknik analizini yapamıyorum arkadaşlar. Yine grafiğini merak edenler varsa e, CoinMarketCap'ten gelip şuradan all kısmına tıklayıp e, tüm zamanların grafiğini görebilirler. E, mesela Ascoin'de ciddi bir geri çekilme yaşamışız. E, bu sıfırlı coinler e, Shiba coştuktan sonra ciddi anlamda coşmuştu. E, daha sonra birçok sıfırlı coin, e, shitcoin ciddi anlamda bir geri çekilme yaşadı. E, bu geri çekilme sadece shitcoin'lere özel değil. Bunu da söylemek istiyorum. E, burada en baba e, Solana coin bile ciddi anlamda e, geri çekilme yaşadı. E, en güvendiğimiz Solana coin dediğimiz coin bir geri çekilme yaşadı. Hatta ne kadar bir geri çekilme yaşamış birlikte bakalım. Daha sonra hemen teknik analize geçelim. E, şuradan baktığımızda yani iki yüz elli altılardan e, yaklaşık yetmiş sekizlere kadar bir geri çekilme yaşamış. Bu da ciddi bir geri çekilme. E, şuradan bakalım. Evet, nereden baksanız yüzde yetmiş oranında bir geri çekilme yaşamış. E, Solana'da bile ciddi bir geri çekilme yaşadık ki demirbaş coinlerde bile ciddi bir geri çekilme yaşadığımızda e, bu tür coinlerde, Akita, Kishu gibi coinlerde daha ciddi geri çekilmeler yaşayabiliyoruz. E, ancak burada şunu söylemek istiyorum. E, ne kadar bir geri çekilme yaşamışız. Mesela burada biz Kishu'da şurada iğne attığı yerden bakarsak ve şu anki fiyatına kadar bakarsak yüzde doksan üçlük bir geri çekilme yaşadığımızı e, görebiliriz. E, biz Kishu'yu nereden almalıyız diye merak edenler varsa e, yine zaten biraz sonra e, destek ve dirençleri söyleyeceğim. Ancak e, Kishu'yu almanız gereken bir yer varsa tam e, şu andır. Yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. E, çünkü siz bir yatırım aracına yatırım yapıyorsanız yüksekten değil düşükten almanız gerekiyor. E, burada da Kishu'yu buralardan değerlendirebilirsiniz. Şurası dip noktası, biraz daha aşağısıdır tabii ki. E, dip noktasına gelirse buradan değerlendirirseniz e, yüzde bin yüz seksen iki oranında bir kazancınız olabilir.
Ve eğer tabi e, buralara, şuradaki noktaya Akita gelirse şu anki fiyatından değerlendirecek olursanız yüzde yedi yüz oranında e, bir kazanç sağlayabilirsiniz. E, buradan şu anki destekten değerlendirenler için e, tabi burada e, coin alırken ve satarken şöyle bir e, algıya girenler var. E, işte alalım üç gün sonra kazanalım, biz yüzde yedi yüz e, kazancımız olsun diye bir algıya girenler var. E, bu kesinlikle yanlış bir algıdır arkadaşlar. E, siz bir ay önce Solana'da almış olsanız, Mana'da almış olsanız, Bitcoin'de almış olsanız şu an zaten zarardasınız. Aradan bir ay geçmesine rağmen e, muhtemelen zarardasınızdır. Solana'nın fiyatını gördünüz, Bitcoin'in fiyatını gördünüz. E, ne kadar bir geri çekilme yaşadığını şurada grafikten zaten görebilirsiniz. E, işte coin'e girdim, e, üç gün sonra satayım, e, kar alayım e, mantığıyla çok profesyonel trader değilseniz e, burada kar etmeniz çok zordur. E, ya da bir ihtimal şanslı olmanız gerekiyor. E, burada siz hold ederseniz, long ederseniz kazancınız daha iyi olacaktır. E, hiçbir kazanç bir anda gelmiyor. Shiba'da bile biz e, bir sıfırı sildik ama e, yaklaşık o sıfırı silmek için altı ay bekledik arkadaşlar. E, siz Akita'da da e, yatırım yapsanız, Kishu'da da herhangi bir coin'de de yatırım yapsanız e, long etmeniz lazım arkadaşlar. Tabi doğru yerden girdiyseniz long etmeniz daha mantıklı olur. E, siz Akita'ya şuradan girdiyseniz e, hemen göstereyim. Şuradaki noktadan girdiyseniz siz long etseniz de öncelikle fiyatının buradan e, ta buraya kadar gelmesi lazım ve buradan yukarılara kadar gitmesi lazım ki sizin bu coin'de karınız olsun. E, ancak doğru yerden girerseniz ve long ederseniz e, kazanma şansınız ve e, karınız daha fazla olur. E, hemen dört saatlik grafikten e, Kishu Coin'e bakalım. Şimdi bu noktayı çizmişken öncelikle bizim e, psikolojik barajımız kesinlikle burasıdır. E, buradan sonra daha yukarıları konuşabiliriz. E, ancak buraya ulaşmamız için bile yüzde yedi yüzlük bir artış gerektiği için burada öncelikle e, ara destek ve dirençleri konuşmak zorundayız. E, burada hemen dip noktasını belirleyelim. E, dip noktası burada altı sıfır elli birdir. E, şu an Akita Coin'de beş tane sıfır var. Eğer buradan alacaklar varsa burası çok güzel bir seviye olmasına rağmen e, yine de burada yüzde on beşlik bir e, sizin stop koymanızda fayda var. Hatta stopunuzu yüzde yirminin üzerine çekebilirsiniz. E, çünkü burada bir destek oluşmuş durumda. E, fiyatın bu desteğe gelmesi e, muhtemeldir. Bu nedenle stop oranınızı biraz daha yükseltmenizde fayda var. E, burada hemen şunu silerek devam edelim. Burada diğer bir destek noktamızı hemen belirlemek istiyorum. Burada diğer bir destek noktamız işte altı sıfır seksen beştir. Bu arada az önce yanlış söylemişim arkadaşlar. beş sıfır değil, şu an altı sıfır var. Şuradaki şuradaki direnç noktasını baz alarak ben bunu söylemişim. Ancak şu an Akita Coin'de altı tane sıfır olduğunu şuradan görebilirsiniz. Burada altta elli bir, daha sonra seksen beş desteklerimiz var. Hemen dirençlerimizi de çizmek istiyorum. E, ilk direncimize bakacak olursak öncelikle e, şu noktayı söyleyebilirim. E, yüz on yedi direncimiz var burada. Tabii ki e, altı sıfır değil beş sıfır yüz on yedi e, direncimiz var.
E, daha sonra ise şurada bir direncimiz var. Bu direncimizi de hemen çizelim. Önünde yüz doksan dokuz e, direncimiz var. E, yine çok yukarılara çizmek istemiyorum ancak yine bir tane buradan direncimizi çizelim. Burada bir sonraki direncimiz de iki yüz doksan dokuz direncidir. E, R S I'ye baktığımızda yine R S I kırk sekiz elli üç civarlarında. E, R S I burada otuzlardan e, kırk sekizlere geldiği için burada en azından e, yükselişin gelebilmesi için elli bandını e, geçmesini e, R S I'nin bekleriz. Burada hemen hareketli ortalamalara bakalım. E, hareketli ortalamalarda biz hala e, yükseliş trendine girebilmiş değiliz. Burada şurayı kırması lazım. Burada en azından şu direnci kırıp e, hareketli ortalamaların ve fiyatın kendisini yukarıya doğru vermesi lazım. Burada hareketli ortalamalar açısından baktığımızda e, yine fiyatın hareketli ortalamaların e, bir tık aşağısına indiğini söyleyebiliriz. E, özellikle yirmi günlük ve elli günlük hareketli ortalamanın fiyat aşağısına iniyor gibi. E, bu da bizi bir miktar e, Akita Coin'de biraz daha aşağıya çekebilir. E, öncelikle bizim yükselişe geçebilmemiz için yüz on yedi direncimiz e, Akita'da önemli. Burada süper trend bize bir al sinyali vermiş mi? Hemen buna bakalım. E, şurada bir al sinyali vermiş ancak daha sonra e, bu al sinyali tekrar sat sinyaline dönmüş. Burada zaten söylemiştim, bir miktar daha geri çekilme Akita'da yaşayabiliriz. E, şuralar seksen beş bölgesi e, Akita'da kademeli alım bölgesidir. Bunu da söyledikten sonra dilerseniz hemen Kishu'ya bakalım. E, Kishu'nun teknik analiz grafiğine geldiğimizde ise e, hemen ekranı büyütelim ve ne kadar bir geri çekilme yaşamışız buna bakalım. Yine yüzde doksan yedi oranında bir geri çekilme yaşadığımızı görebiliyoruz. E, hemen burada da destek noktamızı belirleyelim. E, ilk olarak dipteki destek noktamızı belirleyelim. Kishu'da dipteki destek noktamıza baktığımızda şuradaki sıfırları sizin için saydım arkadaşlar. Ciddi anlamda burada sıfır var. E, dokuz tane sıfır var arkadaşlar. dokuz tane sıfır ve dört yüz altı e, dip noktamız. E, şu anki fiyatında ise sekiz tane sıfır var. Merak edenler için e, tekrar saymasına gerek yok. E, burada hemen destek noktamızı belirleyelim. E, buradaki destek noktamız şurasıdır. sekiz sıfır bin dört yüz kırk üçtür. Direnç noktamızı bakalım. Yukarıda güzel dirençler bulabilecek miyiz? Hemen bakalım. E, şurada bir direncimiz var gibi sanki. Evet, bakalım. Burada bir direncimiz var. E, önümüzde iki bin beş yüz elli direnci var. E, bu tabii ki biraz uzak bir direnç. Şuradaki dirence bakmak bizim için daha doğru olur. E, yaklaşık yirmi bir kırk beş direncimiz var önünde. E, daha sonra burada diğer uzak bir direncimizi dilerseniz çizelim. Daha sonra otuz iki altmış iki, daha sonra ise şuradaki direncimizi hemen çizelim. otuz dokuz elli yedi. E, dilerseniz merak edenler varsa şurayı da çizelim. Burası hangi noktaymış? E, burası da doksan dokuz sıfır iki noktası. Burası çok uzak bir direnç tabii ki. E, öncelikle bizim şu doksan dokuz sıfır ikiye gelmeden Burada çizdiğimiz ara dirençleri sizin dikkate almanız daha sağlıklı olacaktır. Burada R S I'da çok sağlıklı bir verimiz yok arkadaşlar. Yine hareketli ortalamalara bakalım. Yine hareketli ortalamalarda da çok kayda değer bir veri yok. En azından yükselişe dair şu an hala düşüş trendini devam ettiriyor. En azından alım yapacak olanlar varsa şuradaki desteğe kadar bir geri çekilmesini beklemelerinde fayda var. Ya da buralara işte bin yedi yüz noktalarına kadar gelmesini beklemelerinde fayda var. Burada hareketli ortalamalardan sonra dilerseniz Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutunda durum nasıl? Bir miktarda hareketli ortalamalarda olduğu gibi düşüşün gelebileceğini şuradaki bulutumuz söylüyor. Burada yine fiyat buralarda akümüle olduğu için parametreler çok karışmış durumda ve şu tabloyu yorumlamak çok sağlıklı olmayacaktır arkadaşlar. Burada en azından sapma çizgisinin fiyatın üstüne çıkmaya çalıştığını, şu an alt tarafta ama üstüne çıkmaya çabaladığını görebiliyoruz. Her ne kadar çabalasa da burada bir miktarda Kishu Coin'de bir miktar daha düşüş gelecektir. Akita ve Kishu ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Akita ve Kishu'da ciddi anlamda sizin hold etmeniz lazım. Beklemeniz lazım. Yoksa burada üç gün sonra kazanım mantığıyla giderseniz Akita ve Kishu'da kazanç elde etmeniz mümkün olmayacaktır. Ya da bu kazancınız çok büyük bir kazanç olmayacaktır. Burada bir trendimiz var. Burada ise başka bir trendimiz var. Burada en azından Kishu'nun yükselişe geçebilmesi için şuradaki bandı aşması gerekiyor. Buradaki bandı da buradaki e, dirence de bakacak olursak e, buradaki direncin otuz iki altmış dört olduğunu söyleyebilirim. Fiyatın en azından otuz iki altmış dörde gelip e, buranın üzerinde e, kapanışlar yapması, daha sonra da hatta şurası da güzel bir dirençtir. E, otuz dokuz seksen yedinin de üzerinde e, yeşil mumlar yakması e, Kishu'yu daha yukarılara taşıyacaktır. E, bu videoda anlatacaklarımız genel olarak bu şekilde arkadaşlar. E, bir videomuzun daha sonuna geldik. E, bu videoda Bitcoin'in, Kishu'nun ve Akita'nın teknik analizine baktık. E, bu tür teknik analiz videolarının devamı için kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, çevrenizde arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. E, bu videoluk bizden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.